Öncelikle Eftal Tarot'tan herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, yine farklı bir konsept. Bugün sizlerle birlikte sevgili Başak Burcu arkadaşların iki bin yirmi dört yılı takvimlerine şöyle bir bakmak istiyorum. Hem e, tarot kartlarımdan hem de farklı desteler kullanarak. E, net bir şekilde söyleyeyim. E, sizlerle kanalımız her geçen gün daha da büyüyor, daha da güzelleşiyor. E, hem özel açılımlar hem buradan e, enerjimi sizlerle paylaşmak, enerji okumaları yapmak e, benim için de çok çok keyifli oluyor. E, bugün Başak Burcu arkadaşları şöyle bir genel anlamda iki bin yirmi dört yılında ne bekliyor? E, nasıl davranmalı, nasıl ilerlemeli, bunlar hakkında konuşarak ilerlemek istiyorum ama şunu unutmayalım. E, bu bir kolektif açılım. Net tarihler, daha detaylı, uzun uzun e, yorumlar isterseniz Eftal Tarot'tan bireysel danışmanlıklara çok uygun miktarlara ulaşabilirsiniz. Instagram'dan mesaj atmayı unutmayın. yirmi dört saat yardımcı e, oluruz ben ve arkadaşlarım diyelim. Şöyle bir en güzel enerjilerle bakalım. Kıymetli Başak Burcu, yükselen Ay Burcu, e, Başak etkili olan arkadaşlarımız. Bakalım iki bin yirmi dört yılında e, neler göreceğiz? Ben de sizlerle birlikte kartların enerjisini okumak için sabırsızlanıyorum. Kartlarda çok çok yoğun enerjideler. Hemen şöyle bir kez daha kararalım. En güzel enerjilerle e, diyelim sevgili arkadaşlarım. Evet, bakalım. İlk olarak sevgili Başak e, odaklı arkadaşlarım, İmparatoriçe kartı, Para Prensi, diğer bir yandan Tılsım Altılısı ve hemen e, bir kart daha aldığımda Aziz kartı. Şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarım, önümüzdeki yılın e, ben böyle bir ilk e, altı aylık sürecini sizler için çok şanslı görüyorum. Neden derseniz parasal anlamda, maddiyat ile alakalı konularda özellikle önümüzdeki yılın ilk altı aylık süreci içerisinde e, doğru adımları atarsanız kariyer hayatınızda e, yeniden bir yol çizeceğinizi düşünüyorum sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Yani şöyle söyleyebilirim, kariyer ile alakalı bir şekilde maddiyat ile alakalı konularda ben bir yol belirleme ihtiyacı duyacağınızı ve burada sevgili Başak etkili arkadaşlarım aslında Aziz kartı ile birlikte kendinize yeni bir strateji, yeni bir yol belirleyip artık bu doğrultuda, artık bu yolda ilerlemek gibi bir enerji içerisine geçiş yapacak olduğunuzu düşünüyorum. Ve burada baktığımda sevgili Başak etkili arkadaşlar özellikle kariyer konularında ve genel anlamda elinize geçen para konularında yeni bir strateji izlemeniz ile birlikte hayat adeta sizler için e, yeniden başlayacak. Hayat adeta sizler için parasal konularda e, yeniden e, bir kalkınma yaşamanızı sağlayacak diye düşünüyorum. Ama Aziz kartı burada net bir şekilde aslında şunu söyler kıymetli dostlarım. Adım atarken özellikle çok fazla düşünmelisin.
Ani kararlar vermemelisin. Alacak olduğun kararları net olalım, vade verelim. Önümüzdeki yılın ilk altı aylık sürecine yaymalısın şeklinde bir mesaj veriyor. Kılıç Prensi kartı, Joker kartı ve diğer bir yandan da Değnek Prensi'ne ek olarak e, Kupa Ası kartı. Şimdi arkadaşlar çok net bir şekilde şunu söyleyeyim. E, burada yeni başlangıç yapmak isteyeceğiniz bir konu olacak ya da bir kişi olacak. Ve burada aslında bir kişi ya da bir konu sizi e, sorunlu enerjileri geride bırakmanız yönünde büyük oranda destekleyecek diye düşünüyorum. Burada hayatınıza girmek isteyen yeni biri olabilir. E, ex partneriniz çok başka bir adımla gelebilir. Onun haricinde yeni bir iş fırsatı olabilir. Yani burada artık eski defterleri kapatıp gelen bir adım, gelen bir yenilik sonrası artık e, yeni başlangıçlar yapmak, artık enerjisel anlamda hiç olmadığı kadar yükselmek ve artık sizler için bir şeylerin tam anlamıyla enerjisel olarak yoluna girebilecek olduğu günlere kapı açmak gibi bir durum içerisinde olacaksınız diye düşünüyorum. Ve bu anlamda da baktığımda e, kıymetli değerli e, Başak Burcu arkadaşlarım, bir şekilde hayat artık sizler için yeniliklerle birlikte eski ve gereksizleri götürecek. Yani bu çok önemli bir detay. E, artık eskilere kapı kapatıp yenilere kapı açacak olduğunuz e, mükemmel bir döneme doğru ilerliyorsunuz. O yüzden aslında e, yeniliklere açık olun, yeni fırsatlara açık olun, bambaşka yeni kapılara açık olun demek istiyorum. Çünkü burada çok net dediğim gibi size fayda sağlamayan insandır, durumdur, koşuldur, iştir, kariyerdir, ex partnerdir, hala hayatınızda olan bir partnerdir, arkadaş çevresidir. Ne varsa e, fayda sağlamayan e, herkese her şeyi hayatınızdan atacaksınız diye düşünüyorum. O yüzden baktığımda yeni başlangıç enerjileri ve artık taptaze, daha güzel enerjilerin e, kapınızda olduğunu da belirtmek istiyorum e, sevgili Başak etkili arkadaşlarım. Adalet kartı, diğer bir yandan Kılıç Kraliçesi kartı ve Kılıç Kralı kartına ek olarak Kılıç İkilisi kartı. Şimdi arkadaşlar burada net bir şekilde özellikle İkizler, Kova, Terazi burçlarını verir ama dengesiz, e, enerjisel olarak e, sürekli olarak sizleri ikilemde bırakan insanlardan da bahseder bu kombinasyon. Özellikle burada önümüzdeki yılın ilk haftaları içerisinde kesinlikle yüzleşmeniz gereken, yüzleşecek olduğunuz biri var. Yani şöyle söyleyebilirim e, kıymetli Başak etkili arkadaşlarım. Bu bir ex partnerdir veya bir aileden biridir, bir arkadaştır. Kesinlikle size haksızlık eden, dengesiz davranan ve bilhassa olması gereken etki ve enerjileri net bir şekilde vermeyen biri söz konusu diye düşünüyorum ve burada aslında bu kişiyle sanki bir yüzleşme içerisinde kalacaksınız ki hala aslında bu kişi kimse, iç muhakemeniz onunla alakalı bitmemiş ve adalet kartı ile birlikte artık bu yolculukta ya tamam ya devam diyerek yolunuza bakacaksınız diye düşünüyorum. Böyle bir yüzleşmek istediğiniz, konuşmadığınız, haksızlık eden ya da size karşı olması gereken etki ve enerjileri verememiş biri varsa net olarak söyleyeyim kıymetli arkadaşlarım, artık sizler için bir tamamlanma, enerjisel anlamda bir yükselme e, sağlayacak bir yüzleşmenin e, kapıda olduğunu bilmelisiniz diye düşünüyorum. Hemen e, devam edelim. Evet, tılsım ikilisi, tılsım beşlisi ve diğer bir yandan da kılıç onlusu kartına ek olarak yıldız kartı. Şimdi arkadaşlar çok bu iki bin yirmi üç yılı belki de size e, yaralar vermiş ama ben artık diyorum ya, yani e, birazcık sizler için e, artık böyle yaraların sarılacak olduğu ve artık böyle hak etmediklerinizden ziyade hak ettiklerinizi alacak olduğunuz bir e, iki bin yirmi dört yılına doğru ilerliyorsunuz diye düşünüyorum. Ve burada baktığım zaman e, net olarak söyleyebilirim ki e, sevgili arkadaşlarım, artık bir şeylerin genel gidişatı sizler için e, çok daha hak ettiğiniz şekilde olacak. O yüzden zaman içerisinde zamana inanırsanız hayat artık size hak etmediklerinizden daha ziyade tam anlamıyla hak ediyor olduklarınızı verip yaralarınızı e, saracak diye düşünüyorum. Hemen e, şöyle inşallah yeni başlangıç enerjilerini Alev Tarot kartlarından da alacağım. En güzel enerjilerle diyelim. E, hep söylüyorum arkadaşlar, özel açılımlarda Eftal Tarot'tan ulaşınca e, bu kartlardan da danışmanlık, destek isteyebilirsiniz. Evet, Başak Burçları için hiçlik. Diyorum ya, bir belirsizlik, bir boşluk, bir yoksunluk, e, kalp kırıklıkları, bazı konularda bazı kişilerle alakalı bir takım belirsizlikleriniz var ama hepsi yakalayacağınız fırsatlarla, yeni bir takım şanslarla, imkanlarla çözümlenecek diye düşünüyorum sevgili Başak etkili arkadaşlarım. Evet, kurnazlık kartı burada net bir şekilde diyorum ya, hak etmediklerinizi size veren insanlar, kişiler olmuş ama artık e, hayat biraz daha size hak ettiklerinizi verecek ve artık hayat biraz daha artık sizi o sıradan alıştığınız dingin güzel dönemlere, o güzel e, istediğiniz enerjilere, bambaşka günlere, tertemiz durumlara sizi taşıyacak. Hemen aklında biri olan e, Başak etkili arkadaşlarım için bir de şöyle kart alalım. Senden ayrı olduğum her gün için kendimden nefret ediyorum dedi. Aklınızda birisi varsa on dokuzuncu kartla şifa olsun. Net tarihler, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram'dan yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın demek istiyorum. Tekrar görüşürüz. iki bin yirmi dört mutluluk getirsin.